Oo.
Wow, böyle diyemezsin Demet. Böyle bir şey yok. Wow.
Geçtiğimiz 2 yıl önce Kerimcan Durmaz'ın bir uçak tuvaleti skandalından sonra biliyorsunuz ki en yakın arkadaşı olan Demet Akalın ona çok büyük bir tepki göstermişti.
Klasikler, klasiklere bağlanıyoruz.
Ve şimdi Demet Akalın'dan bir destek geldi.
Barış.
Peşindeyim peşinde, peşimdeler peşimde. Buyurun.
Demet Akalın'dan bir zamanlar arasının açık olduğu Kerimcan Durmaz'a zeytin dalı. Hatırlayacak olursanız fenomen Kerimcan Durmaz geçtiğimiz yıllarda yaptığı paylaşımlarla, açıklamalarıyla ve hakkındaki iddialarla polemiklerden hiç eksik olmuyordu. Sözde fenomen Reynmen'in kendisine iç çamaşırlı fotoğraflarını attığı iddiaları gündem olmuştu. Bu iddialar bir süre sonra yalanlansa da iş işten geçmişti. Fakat Kerimcan'ın en büyük skandalı şüphesiz uçak skandalıydı. Uçak tuvaletinde uygunsuz bir görüntüsünü yanlışlıkla sosyal medya hesabından paylaşan Kerimcan Durmaz cümle aleme rezil olmuştu. Paylaşımı hemen silse de her şey için çok geçti. İşte o zamanlarda Demet Akalın Kerimcan Durmaz'a ateş püsküren kişilerden biriydi. Kerimcan Durmaz o günden sonra eski haline kıyasla gözlerden uzak yaşamaya başladı. Yurt dışına giden Kerimcan Durmaz DJ'lik hayatına orada devam etti. Ve 2021 yılında Kerimcan Durmaz sahnelere bomba gibi döndü. Geçmişindeki bütün kara sayfaları yırtıp çıkarttığı şarkıyla müzik listelerini salladı. Yer yerinden oynadı. Aynı günde şarkı çıkarttığı Aleyna Tilki'yi tıklamalarda adeta solladı. Müzik dünyasına hızlı bir giriş yapan Kerimcan Durmaz'a destek mesajlarının ardı arkası kesilmedi. Bunlardan en çarpıcı olanı ise Kerimcan Durmaz'ın uygunsuz görüntülerini paylaştığı zaman onu ilk kınayan Demet Akalın'ın paylaşımıydı. Demet Akalın Durmaz'ın Peşimde şarkısını paylaşıp fenomen şarkıcıya zeytin dalı uzattı, ünlü fenomene başarılar diledi.
Ne diyorsunuz Demet Akalın'ın bu desteğine?
Ay baba bir yine U dönüş. Hani şey diyor ki arada bana giydiriyorsunuz diyor ki dün de yazmıştı. Kusura bakma da burada tabii ki söyleyeceğim yani. Muhtemelen Selin Ciğerci'ye karşı bir hamle bu. Selin'le arası iyi değil.
Arası mı kötü?
Kerimcan'ı nefret ediyordu. Son bir yıldır feciydi yani, öyle böyle nefret etmiyordu. Bu nasıl, ben nasıl evime almışım neler diyordu. Şu anda Demet Şener, Selin Ciğerci çok yakın.
Aa!
Tabii çok keyifli arkadaşlıkları var bilmem ne.
Aman ya.
Şu anda oyu var.
Dur dur. Kısa bir ara verelim. Sende bayağı malzeme var.
Daha anlat tabii tabii.
Kısa bir ara veriyoruz. Aradan hemen sonra buradayız. Neler var daha? Hadi buyurun. Peki reklama gitmeden önce yeni arkadaşlıklar var dedin. Selin Ciğerci ve Demet Şener'in arkadaşlığı.
Evet muhtemelen şimdi Demet Akalın biliyorsun plansız, programsız hayatta bir şey yapmaz. Hele bu tip atraksiyonlar asla yapmaz. Hele Kerimcan bu tip yanlışlarda bulunmuşken bir de. Şimdi o zaman evine sokacak mı barışınca? Kızıyla oyun oynayabilecek mi Kerimcan mesela, böyle şeyler yapmış bir adam.
Ha.
Ve bir sürü açıklamalar yapmış. Şimdi evine nasıl sokacak? Kocası buna izin verecek mi? Yani bu Selin Ciğerci'ye karşı yapılmış bir hamle diye düşünüyorum. Şu anda güç gösterileri var diye düşünüyorum ben.
Ama
Yani ben öyle düşünüyorum.
şimdi Selin Ciğerci ile Demet Şener'in öyle çok böyle bir arkadaşlığı, çünkü o bir yer açmış galiba.
Yani öyle görüntü hani yoksa... Evet.
Bir dükkan ne açmış. O da Demet Şener'le aynı sokakta.
Yok çok güzel.
Oradan gidiyordur, orada duruyordu.
Zaten bir problem yok.
Yani Demet onunla böyle arkadaşlık edip böyle beraber gezip tozacağını falan hiç, hiç düşünmüyorum. Öyle bir şey olacağını zannetmiyorum ben. Yani Demet çünkü şey bir kız, nezaketli bir kız. Hani onun dükkanına geliyorsa hani bir şekilde nezaketli olduğu için hani görüşüyordur da hani böyle her daim bir yerlere falan gideceğini düşünmüyorum ben. Öyle bir arkadaşlıkları olduğunu düşünmüyorum diyeyim.
Peki sen bu hamleyi nasıl değerlendiriyorsun? Söyle.
Ben şarkının Selin Ciğerci ile ilgili olduğunu düşünüyorum.
Şarkının.
Ama şarkının popülaritesinden de faydalanmasından bahsediyorum.
<laughs> Yani Demet Akalın.
<laughs> Çünkü Demet kim mesela Aleyna mı çıkıyor, o popülerse hemen ona bir şey yazar.
<laughs> Evet.
Veyahut da şarkı şu anda iyi ya, hani şarkıya destek oluyor. Yani her şeyde bir rolü vardır onun da. O konuda.
Demet'e mesaj atayım. Niye yani?
<laughs>
Niye diyeyim mesela?
Fakat şöyle bir şey de söyleyeyim. Kerimcan'ı eleştirdiğimiz çok noktaları oldu. Ama şarkı güzel. Şarkısı güzel.
Niye?
<laughs>
Niye Kerimcan'a destek oldun mesela? Niye arabanda o şarkıyı paylaştın? Çok merak ediyoruz. Niye Aleyna Tilki değil?
Aklıma şey geldi.
Halbuki Aleyna Tilki senin çocuğuna doğum günlerinde geldi, çok güzel jestler yaptı. Niye Aleyna Tilki değil? Niye Kerimcan? Merak ediyoruz.
Doğru soru değil mi?
Peki şöyle bir şey var. Doğru soru. Fakat benim de aklıma şu geldi.
Cevabını bildiğimiz bir soru. <laughs>
Ama bak mesela benim de Demet'le aram çok kötüydü ve durduk yere bir story atmıştı.
Öyle mi?
Seninle birlikte yayındaydık hatırlarsan. İşte sen de vardın. Yok sen Amerika'daydın.
<laughs>
Ne yapmıştı? Ben hiç hatırlamıyorum.
Hira'nın bütün oyuncaklarını saklıyorum.
Ha, sana verdi.
Bak durduk yere hani albüm yapmadım, bir şey çıkartmadım.
Sen. Evet, evet. Ha işte bak o mağaza.
Bazen gel git oluyor onun kafada galiba.
Bir dakika, sen bir şey yapmadın da sen çok güçlü bir masadasın, pardon.
Ya tamam bunu biliyorum da hani belki esmiştir diye düşündüm.
Yani bak kimse yok etrafımızda. Anla ne güçlü bir masadasın. Onun için sen kendi yerinde çok güçlüsün.
Tabii. Ha, bu söylediğim fotoğraf mıydı o?
Yani hangisi?
Hangisi? Ne fotoğrafı?
Hani Demet Şener'le Selin'in fotoğrafı.
İşte bakayım bir daha görmedim ki.
Bir daha ver bakayım.
Ha, aynen.
Ha.
Evet, burası Demet'in işte dükkanı. Yani.
Hmm.
Ya güzel.
Yani
Sonuçta
Ya böyle tabii.
ha Demet Şener İbrahim'den ötürü diyorsunuz.
Selin'in de...
Şimdi jeton düştü bende.
İyi.
Ha. Ama Demet Akalın'ın bilmesi lazım ki Demet'in öyle bir arkadaşlık kontenjanında falan Selin Ciğerci ile beraber falan çok olacağını düşünmüyorum ben.
Yani...
Yani ama hani dediğim gibi
Ya Selin de artık kendine tabii ki bir yer buldu, bir statü kazandı. Olabilir. Yani
nerede mesela?
<laughs> şeyde Londra, Buckingham Palace'ta.
Ay soruyorum yani belki.
<laughs> İyi be, ay sen de buradan konuşuyorsun.
Ne, hayır merak ettim.
Sen o Selin GRG sevmiyor.
Soru C C C C O.
Hayır, sevmiyor değilsin. Biliyorum sevmiyor, yani sevmiyor olmadığını da. Ne bileyim.
Hayır şimdi yani ben onu kötü anlamda söylemiyorum.
Ha.
Demet'in tarzı değil ama.
Ha, o anlamda okey.
Ha, Demet'in tarzı değil. O yüzden Demet'i biliyorum, biraz da tanıyorum. O yüzden de Demet'in tarzı değil ama Demet nezaketlidir. Gelene gidene şey, iade ziyaret yapar. Aynı sokaktalar. Normal olabilir yani. Hani
Ay ben de bari Selin Ciğerci şey göndersin bedava bir şey de gideyim bakım yaptırayım <laughs> dermişim adama.
Kendine gel. Senin dükkanın var zaten.
Ay yaşasın.
Beni illa konuşturacaksın yani.
yani konuşuyor.
Peki.
Yani senin yüzüne ben bir maske yaparım kalıcı, bir daha hiç
Geçiyor muyuz konuları? Hangi konulara geçmek istersiniz?
<laughs> Ya
çıkmaz ama. <laughs>
Ne dedi?
ay bunların da sevmediği o kadar çok adam var ki hiçbirine gidemiyorum yakında.
Yo ben sevmiyor değilim vallahi.
<laughs> Biliyorum biliyorum be.
Yemin
Abi sevgi
Allah.
ediyorum sevmiyor değilim.
çok önemli bir kavram.
Ben saygısızlığa kızarım.
Ben de hiç öyle sevgi sevgisizlik falan yok.
Sevgi yani.
Kerimcan'ın başarısını o zaman konuşmuşken 6 günde 10 milyon bana organik geliyor. Bana çok başarılı geliyor. Fakat şarkıyı
<laughs> Artıya bak.
Bana bak.
Aleyna'yı daha çok beğeniyorum şarkı olarak.
Tabii ki ya çocuklar ya. Bir anda fenomen ya. Elma ile armutu karıştırmayın ya.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bir anda büyük bir performans sanatçısı var. Çok genç bir kız var. Her şeyi tersten okuyor. Arabeskin en iyisini okuyor. Pop'un en iyisini okuyor. Kadın caz okuyor. Ve bu arada İngilizce bir single bu.
Kerimcan İngilizceyi çor diyorum esinlenip <laughs> Türkçe'ye çeviriyor ve Türkçe söylüyor. Bir kere burada da elma armut var. Birisi İngilizce, birisi Türkçe.
Tabii ama bunu kime söyleyebiliriz? Mukayese edenlere söyleyebiliriz. Ama tek başına başarı olarak o çocuğun şu anda o şarkı mesela benim ağzıma takıldı ama mesela Aleyna'nın şarkısı takılmadı.
Ha, tabii tabii onlara. Hayatım tabii ki takılır aklına. Şarkının sözünü peşindeyim peşinde, peşindeyim peşinde, peşinde. Başka sözlerini söyle.
O kadar. Başka şey sözü.
Teşekkür ediyorum. Cevap bu. Ha, işte o yüzden tabii ki.
Gece gündüz peşindeler.
Tamam olsun, peşimdeyim peşinde yani.
Ha bu arada başka bir şey söyleyeceğim.
Yani.
Kerimcan'ı şimdi es geçmek istemiyorum. Gerçekten klibinde bir emek var.
Çok başarılı klip.
Görselliği güzel.
Ha, klip olarak da Aleyna'yı sollamış şu an.
Amerika'da aynen. Ha tabii ki. Şimdi o başka bir şey.
Ama şarkı da daha güzel.
Gerçekten mi ya?
Aleyna'nın şarkısından şarkı.
Aa, ben Aleyna'nın şarkısını çok beğendim.
Ama o şarkı zaten Türk bir şarkı değil ki.
Aleyna'nın. Tamam
Evet, evet ama
Şeyin çocuğu.
Dua ya abi tabii.
haklarını almışlar bu arada galiba ama. Sana bir şey diyeceğim. Ben bu klibin renginden dolayı izlerim. Şarkıdan dolayı mı tıklanır?
İşte Amerikan vari, Amerika'da çekilen video klipler.
Çok çok benziyor yani.
Ya bir fenomen olarak fenomenlerin arasında, öyle diyelim.
Müthiş. Ha? Evet.
Fenomenlerin arasında hepsi şarkı söylediler.
Heh, evet.
Kesinlikle.
Gerçekten Kerimcan çok başarılı.
Ben birçok kişiden çok daha önce söyledim Kerimcan şarkı
Yani ve kaliteli duruyor.
Yok
söylesin diye.
Evet, kaliteli duruyor yani öbürküler.
bu arada bir şey diyeceğim. Biz de Kerimcan'la aramız kötü ki bir dönem çok iyi olmasına rağmen.
Ulan ben mahkemeliktim.
Bu şarkı, ha doğru.
Beni gitti bir sürü insanlara şikayet edip
Doğru, sen de mahkemeliktin. Araya da adam koydular falan.
yani o ne diyorlar, yeraltı dünyası mı ne diyorsunuz bilmiyorum.
Saygın ailelerimiz <laughs> diyelim.
O tip insanlara
Sevgiler. Peki ama şu ben de tebrik ettim.
susturun dediler.
Mesela şarkı güzel dedim, tebrik ettim ama belki Demet Akalın gerçekten senin dediğin gibi şarkının popülaritesinin yanında beğenmiş de olabilir.
<laughs>
Yani bir şeyin başarısına ortak olmayı seviyor. Mesela o gün kim <laughs> mesela gündemdeyse onu takip ediyor. Onunla samimiyet kuruyor, onunla falan, ondan faydalanıyor yani. Yani bazen böyle başrolü kapmak isteyenler vardır.
Kan emiciler.
Yani bir tane daha var öyle de şimdi hep aynısı aynı kişilere söylemiş olmayayım diye.
Hiç gerek kalmadı zaten söyleme.
Yani zaten böyle söyleyince hemen anlıyorlar biliyor musun?
Evet.
Çünkü herkes aslında öyle
Evet, Selami
Kimden bahsediyor?
düşünüyor.
Gülben
Şahin'den
Yani
Ergen mi?
bahsediyor.
mesela <laughs> çünkü herkes aynı şeyi düşündüğü için hemen anlıyorlar zaten.
Bana
Mesela bir şey olur hemen o onun başrolü kapar. Gider onunla resim çektirir, ondan yazılar yazar bir şeyler falan filan. Demet'te de var hafif. Aleyna ilk meşhur olduğu zaman Aleyna tabii genç nesil artık.
hemen ben yazdım biliyor musun?
Yani
Dikkat et diye Aleyna'ya Instagram'dan tabii.
Öyle mi? Bak Aleyna'nın tam üstüne.
sonra araları
Aleyna nasıl dünya starı olduğunu açıklıyor.
Açıklasın aşkım benim ya.
Sırrını veriyor. Dua Lipa ile nasıl tanıştığını açıklıyor. Hepsini bir izleyelim bakalım sırrını.
Adım adım dünya starı olma yolunda ilerleyen Aleyna Tilki sırrını açıkladı. Magazincilere küsüm açıklamasından sonra ilk kez konuşan genç star beyaz bayrak açtı.
Aleyna Hanım merhaba. Aleyna Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Hayırlı olsun tekrardan yeni
Son şarkısında Dua Lipa ile çalışan Aleyna Tilki nasıl tanıştığını ve nasıl çalıştıklarını anlattı.
Pandemi süreci olduğu için tabii ki öyle çok fazla bu süreçte buluşmalar yapamıyorsunuz. Yani sadece internet üzerinden işte mailleşmek, konuşmak gibi bir şey oldu. Çünkü biliyorsunuz 1,5 yıldır pandemi var.
14 yaşında katıldığı Yetenek Sizsiniz'de hayatımıza giren Aleyna Tilki bugünlerin haberini daha o günlerde vermişti. Reşit olmayan yaşıyla uzun süre gündemi meşgul ettikten sonra yaşını dolduran Aleyna Tilki gümbür gümbür yoluna devam ediyor. Yeni Retrograde'li dünyaya açılan Aleyna Tilki geçtiğimiz gün Bebek'te soruları cevapladı.
Neler söyleyeceğim? Yani çok heyecanla takip ediyorum her şeyi. Yani işte İngiltere'den tutun da Hindistan'a kadar, Hindistan'dan Latinlere kadar siz de görüyorsunuzdur takip ediyorsanız.
Evet. Evet.
Çok güzel yorumlar alıyorum. Ya bu bizim için bir gurur. Aynı zamanda ülkemden de çok büyük bir destek aldım.
Hı hı.
Gerçekten bu yüzden çok sevindim ve çok mutlu oldum.
Size gelen
Son şarkısında Dua Lipa'dan destek alan Aleyna Tilki, dünyaca ünlü pop yıldızıyla hiç yan yana gelmemiş.
Yani pandemi süreci olduğu için tabii ki öyle çok fazla bu süreçte buluşmalar yapamıyorsunuz. Yani sadece internet üzerinden işte mailleşmek, konuşmak gibi bir şey oldu. Çünkü biliyorsunuz 1,5 yıldır pandemi var. Ama yani şey hani bir uzun soluklu bir albüm yaptığım için bakalım yani daha çok görüşürüz.
Magazincilere sitem eden Aleyna, yanlış anlaşıldığını söyleyip durumu izah etti.
Ben size bir kere küsmüştüm. Hepinize değil tabii ki de. Bazılarına. Ama yanlış anlamışım sanırım. Yani hani aslında beni destekliyorlarmış ama o gün herhalde ben çok yorgundum. Çok geç saatti. Onlar da çok uykusuzdu herhalde. Öyle bir küsmüştüm ama hani böyle içimi açtığım zaman onların da aslında kalbini bana açtığını fark ettim. İyi ki içimi açmışım. İyi ki kalpten bir konuşma yapmışım. O yüzden de iyi ki böyle kalpten bir geri dönüş almışım.
Zaman zaman çıkışlarıyla da adından söz ettiren Aleyna, dünya starlığına en çok ben yakışıyorum demişti. Hala aynı fikirde mi?
Ya ben çalışma anlamında dedim. Yani hani çalışma anlamında bu kadar hani ultra dünya starı olan insanlarla çalışan ilk Türk benim bildiğim kadarıyla sadece. Hani ilk dünya starı benim gibi bir şey demem ama bu denli bu kadar o insanlara yaklaşan ilk.
Vites yükselten Aleyna, Konyalı olmak dünya starları arasında beni ayrıcalıklı kıldı diyerek açıklamalarına devam etti.
Dediler ki bana yurt dışında da olsan ne değişirdi? Dedim ki daha kötü olurdu.
Tamam, ben sana vereceğim zaten.
Çünkü beni diğer Amerikalı, İngiltereli dünya starlarından ayıran şey zaten daha egzotik ve Daha etnik gözükmek. Bu benim çok hoşuma gidiyor.
Aleyna ne kadar başarılı olur bilinmez ama aynı gün şarkı çıkardığı Kerimcan Durmaz sorusuna verdiği cevaptan da anlaşıldığı üzere bu yeni açılım ona daha şimdiden farklı bir hava katmış.
Peki bu arada Kerimcan Durmaz da biliyorsunuz çıkardı, hani kendi rakip olarak gördü sizi de.
Kameralara.
Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Şu anda şarkım hakkındaki şeyleri konuşuyorum. Ama daha sonrasında bol bol daha konuşuruz.
Sizinle de yarışmak istemediğini söyledi bugün
Teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkürler.
açıklamasında.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Peki Aleyna Tilki gerçekten bir dünya starı mıdır?
Bence dünya starlığını oynayabilir. Yaşı çok müsait ama benim hep söylediğim şey ya Londra'da yaşaması lazım ya Amerika'da yaşaması lazım.
Tarzı da.
Bu net. Bu arada Demet Akalın geçtiğimiz günlerde onun bilgisi de geldi bana. Aleyna Tilki ile dalga geçiyor.
Ne diye?
Ne diyor biliyor musun? Dünya starı olacak diye yola çıkıp çocuk dizisinde başrol oldu diyor.
Oo.
Wow, böyle diyemezsin Demet. Böyle bir şey yok. Wow. Çok ayıp.
Şimdi işte söylüyorum bak, bu işte acımasızlık
Oo.
Şok.
var. Bu işteki rekabet ve kıskançlık hiçbir zaman bitmez.
Evet.
Yaşa da bakmıyor, hiçbir şeye bakmıyor.
Şimdi onu evet.
Yani diyorsun ki işte bunlar benden büyükler, işte hani bana böyle demezler falan diyor herkes yani. Çünkü sonuçta rakip olarak görüyor ve
Demet Akalın diyemezsin ya. 18-19 yaşında bu kız ya.
evet.
Yani sana yaptı ve sen bu kızı evire çevire kullandın ve arkadaşlık yaptın neyse ne. Evinde kendi kızına doğum gününü kutlattırdın <laughs> bilmem ne, yani neler
Ben size bir
Peki bir dizide...
yaptırdın.
şey söyleyeyim mi? Dizide oynayabilir.
Ha, onu soracağım.
Bu bir kariyerdir.
Dizide oynaması negatif bir şey midir?
Bu bir kariyerdir. O basamak
Bir de Acun Ilıcalı ile çalışmak bence gayet de güzel bir şey yani.
şu andaki yaşının avantajını kullanabilir. Çünkü o yaştaki çocukların hepsi onu seyrediyor.
Bir de finansman.
Bunun parasını kazanır.
Evet.
Hayatına da devam eder. Oradan kazandığı parayı müzik kariyerine harcar.
Tabii.
Yani gayet normal bir şey bu.
Amerika'da yaşantısına, orada ders almaya, orada İngilizce öğrenmeye harcar.
Yani Murat Boz da sinema filmi yaptı mesela. <laughs> Tutmasa da gibi yani.
Bravo. Ama şimdi tabii yani bir de Murat Boz'un sinema filmi fena değildi. Yani Murat Boz müzik kalitesi olarak Aleyna'dan daha mı aşağıdadır? Yani bu hiç eleştirilmedi mesela.
Ama çok tabii birisi 35 yaşında bir adam ya da 35'lerde, birisi
Yok. O alakası evet yani.
Daha da çok ya.
çocuklar.
Murat 39 falan herhalde.
Aleyna'nın çok zamanı var. Çok iyi yere gelebilir ama Samsun Demir'le çalışıyorsa, galiba onunla çalışıyor. Samsun Demir'in mutlaka yurt dışıyla, nasıl Dua Lipa'dan şarkıları aldılar, bir mutlaka Londra base'li veya Los Angeles, New York ve neyse.
Bence kesin yurt dışında okumalı.
Evet, kesinlikle.
İlk önce <laughs> education.
Evet, doğru.
İlk önce eğitimini tamamlamalı.
Yani veya İngilizceyi çok iyi aksanıyla konuşabilecek, öğrenir.
Aynen. Çok çabuk öğrenir biliyor musun? Nasıl söylüyor İngilizce şarkıyı?
Daha küçük olduğu için öğrenme şansı var.
Müthiş.
Ben Aleyna'nın eğer hani bu etnik hava falan diyor ya, eğer hani bizdeki ritim, bizdeki ezgiler, bizde gerçekten işte böyle Shakira gibi falan hani daha değişik bizim müziğimizde içine kadar.
Bazı enstrümanları kullan. Evet.
Çünkü Batı'nın en iyisini o zaten onlar yapıyorlar. Onu taklit ederek bir yere varamaz.
Mesela burada bir kızdığım yer daha var Aleyna Tilki'ye video klibinde.
Bir yere gelemez yani. Ama
Orada en aşağı 8 tane dansçı var. Sen 18 yaşındasın ya, 19 yaşındasın. Senin için koreografi çok zor olmamalı. Senin için dans çok zor olmamalı.
Kostüm. Kostüm çok önemli.
Kostüm, yani kostüm dans edebileceği ona göre kullanmalı.
Çok kötü bir kostüm.
Dans çok önemli bir şey. Dans, müzik, şarkı.
biraz vücudunu esnek hale getirmesi lazım. Dersler al.
Orada iki kere çevirmişsin kendi.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi?
Olmamalı.
Şimdi dediğin gibi buradan olmuyor. Buradan dünya starlığı olmuyor. Çünkü
Kesinlikle.
Ama o ne diyor biliyor musunuz?
onlar orada.
O
Ne diyor?
Ne diyor?
ne diyor? Beni dünya starlarından ayıran tek şey benim Konya'da doğmuş olmamdır diyor.
İşte o öyle kendi kendine öyle beylik lafları ediyor.
Ya demagoji yapmayı bırak. Hadi bırak Allah aşkına ya.
Çatlak çatlak şeyler konuşuyor da.
Demagoji bırak. Konya'dan bir tek dünyanın en büyük adamı çıkmıştır. Bir tane.
Niye Konyalı Şerife de çıktı?
Hayır hayır. Ya.
<laughs>
Mevlana. Yani
Niye bir sürü çıktı Konya'dan ya?
hayır hayır. O şimdi kendini adlediyor ya.
Nadide Sultan Konyalı mıydı?
Yani çıkmışlar. Hayır hayır.
Konyalı Şerife Güngör Bayrak var.
Şey anlamında diyorum, hani tılsım anlamında diyorum.
Bir sürü var.
Başka bir şey anlamında söylüyorum. Yani tabii ki Türkiye'nin her şehri önemli, her yeri önemli ama şartları da dünya starı olmak istiyorsan işte Konya'dan çıkıp sonra dünyada hem Konya'yı hem Türkiye'yi hem bizi alnının akıyla temsil etmek güzel.
Yok yok. Gideceksin, yurt dışına yerleşeceksin.
Orada demagoji yapmış.
Burayla da alakanı keseceksin. Türk arkadaşın bile olmayacak. Neredeyse İngilizceyi yutacaksın.
Kesinlikle.
Oradaki havayı soluyacaksın. Şimdi şöyle bir şey söylüyor.
Aynen.
Diyor ki bugüne kadar benim çalıştıklarımla hiçbir Türk bu kadar top isimlerle, dünyadaki top isimlerle müzik sektöründeki çalışmadı diyor.
Doğru. Doğru. Tamam.
Süper bir iddia, yani iddialı olma açısından süper ama çok da güzel dans edebilmelisin. Kütük gibisin şu anda.
Abi eder biliyorum bildiğim niye yani yapmadı?
Bu arada çok iyi dans eder biliyor musun? Hayır etti. Aha, reklam filminde bu pole dans yaptı.
Evet. Direkt dansları bilmem yani bir sürü yapar.
Ama ben onu beğenmedim ya.
Bu çünkü 18-19 yaşında her şeye öyle bir hamuru var ki şu anda.
Ama burada değil. Oraya gidecek.
Evet evet. Hamuru o kadar şey.
Oraya gidecek.
Sen Los Angeles'a gidiyorsun, ateş almaya gidiyorsun kızım.
Burada olmuyor.
Kimse seni ateş almaya yollamıyor. Orada eğitim için gidiyorsun. Orada git shopping mall'larda gezmen için göndermiyorlar seni.
Git orada oku yani. İngilizce filmler seyret devamlı. Bir tane hoca tut kendine. O hoca yabancı olsun.
Abi gerekiyorsa boyfriendin olsun Amerikalı.
Kesinlikle bence çok işe yarar o.
Yani evet,
Aa,
Kesinlikle.
evet bir şey söyleyeceğim.
Onunla konuşacağım diye evet çok işe yarar.
tamam ama onunla konuşacağım diye de yani sevmediği kişiyle ne bileyim yani.
Hayır hayır yani.
Ay sever canım zamanla, ne yapalım?
<laughs>
Siz demiyor muydunuz öyle?
Gençti, gençti.
Seren mantıklı ilişkiler.
Bak bak pole dansı gösterdiler ama görmediniz.
Siz demiyor muydunuz öyle?
Gördüm, beyaz giymişti.
Yani sonuç olarak çok çok gelecek var sende.
Evet Aleyna
Çok çok güzel.
Şunu da söylüyor.
başarılısın ama oraya gitmen lazım.
Kıskanıldığım için eleştiriliyorum.
Bence de.
Kesinlikle başka hiçbir açıklaması yok diyor.
Ha, o ayrı.
Ama
Doğru mu?
Yani o da var.
bir de saçma sapan da konuşuyorsun ara sıra. Yani konuşmaların bazen şuursuzca olabiliyor. Onu <laughs> eleştiriyoruz. Antipatik oluyorsun. Halbuki çok tatlı bir kızsın. Çok da başarılısın. Biraz az konuş, icraatın çok olsun.
Bu arada ben tebrik ettim seni. Bana da geri mesaj yaz. Teşekkür et. Bana bak. <laughs>
Aa,
Aa, siparişle.
E tabi. Ama ay, hayır hayır belki görmemiştir ondan.
Etmeseydi.
Ben teşekkür edilmeyi çok seviyorum.
başka bir şey gülüyorum ben.
Bana bak.
Bizim Cimicip coştu da.
Sen neye gülüyorsun? Ha.